Evet, şimdi diğer bir sorumuz. Ruhu tanıdık, nefsi tanıdık, aradaki farkı da bildik. Peki nefisle mücahede nedir? Ne anlama geliyor? Yani bir insan nefisle nasıl mücahede edecek? Nasıl mücadele edecek? Nasıl onunla uğraşacak? Bunun yöntemi nedir? Hep beraber Hacı Abdullah Baba Hazretleri'nin güzel sohbetine geçelim. Evladım diyor, nefisle cihad edebilmeyi anlayabilmek için ilk önce nefsin fitnesinin ulaşamayacağı zümreyi bilmemiz gerekmektedir. Evet. Ne diyor? Nefisle cihat etmenin nasıl olduğunu bilmemiz için nefsin fitnesinin, yani nefsin kötülük yapamayacağı zümreyi bilmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda nefsin ve şeytanın müdahalesinin en az olacağı zümre ise salihler ve salih amel kavramından bahsedilmektedir. Yani biz nefisle mücahedeyi bilebilmek için önceden nefsini terbiye etmiş, bu yoldan ilerlemiş salih kimseleri bulabilmemiz lazım. Evet, mükemmel bir başlangıç. Bir insan ben nefsimi terbiye etmek istiyorum. Ben Resulullah'ı istiyorum. Ben Allah dostlarının, mübareklerin kokusunu almak istiyorum. Ben Resulullah'ı rüyamda, halimde görmek istiyorum. Onun manevi feyzini almak istiyorum. Ben Allah Resulü'nün aşkıyla yanıp tutuşmak istiyorum. İşte bu yolda yanıp tutuşup Allah'ın Resulü'nün yolunda giden, nefsini terbiye eden salihlerden bahsedilir diyor Hacı Abdullah Baba Hazretleri. Ve devam ediyor. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri nefsi 7 kat cehennemin her bir tabakasından ayrı ayrı ateş alarak onu ateş ile nurdan halk etti. Onun içindir ki nefsin fıtratı cehenneme meyleder. Özü cehennem olduğu için nefis hemen cehenneme meyleder. Ve nefsi kötülükleri devamlı ister. İçki ister, kumar ister, yalan söyletmek ister, zina yaptırmak ister, ria ister, gıybet yaptırmak ister, cinayet işlemeyi ister. Bütün kötülükler, bakın aklınıza gelebilecek bütün günahları yapmayı sırasıyla, ama öyle birden en kötüye götürtmez. Yavaş yavaş. Namaz kılan adama önce namazın farzlarını kıl yer, sünnetlere gerek yok der. Sonra günde 3 vakite geçer. Sonra bir vakit namazı bıraktırır. Namaz bıraktı yetmez. Hemen sen bir kardeşim içkiye başla. Hemen kumar, bak zina ne kadar güzel değil mi? Bak zinaya başlatır. O yetmez. Adam öldürtür. Adam öldürtür yetmez. Yapmayacağı uyuşturucu, ya aklınıza gelebilecek bütün kötülükleri sırasıyla yaptırmaya başlar. Onun hedefi tamamen seni cehennemin dibine götürmektir. İşte bu isteklere karşı onunla mücadele eden, mücahede eden, onu terbiye eden müminler hakkında Allahü Teala Hazretleri ayeti kerimesinde Hucurat Suresi 15'te şöyle buyurmuştur. Müminler ancak o zatlardır ki Allah'a ve onun peygamberine iman etmişlerdir.
Sonra bir şüpheye düşmemişler ve mallarıyla ve nefisleriyle Allah yolunda cihad etmişlerdir. İşte doğrular da onların ta kendileridir. Al işte tasavvuf yolu. Al sana nefisle cihat. Kur'an'da var mı kardeşim bu? Bize Kur'an yeter. Dur sen ne anlatıyorsun? Hikaye mi anlatıyorsun diyenler oluyor Instagram'da. Ne diyor? Onlar diyor, o müminler öyle zatlardır ki Allah'a ve onun peygamberine iman etmişlerdir. Sonra bir şüpheye düşmemişler ve mallarıyla ve nefisleriyle, bazen o nefis canlarıyla diye geçer. Mallarıyla ve nefisleriyle Allah yolunda cihad eden savaşanlardır. İşte doğrular da onların ta kendileridir. Bunun hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ashabıyla birlikte Tebük gazvesinden dönerken, bunu neredeyse birçok sohbetimde söyledim. Ne diyor? Tebük gazvesinin dönüşünde durun dedi ey ashabım. Sahabe efendilerimiz perişan halde. Ey ashabım dedi diyor Resulullah Efendimiz. Sağ elini havaya kaldırdı, durdurdu. Küçük cihat artık bitti. Bundan sonra büyük cihada başlıyoruz. Sahabe efendilerimiz ya Resulallah karşımızda Endülüs mü var, Bizans mı var, Kisra mı var, Kayser mi var, kimler var, bundan daha büyük hangi ordu var karşımızda demeleri üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey ashabım karşımızda nefis var, nefis. Nefis ile cihat, cihadu ekberdir buyurmuşlardır. Bu hadisi şerifi Pirimiz Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunyetut Talibin kitabında bizim seviyemize göre şöyle anlatıyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor bize böyle bahsediyor bu terbiye etmeyi. Bir insan diyor sağ eline bir kılıcı alır, sol eline de kalkanı alır. Başına miğferi giyer, üzerine zırhını giyer, atına biner ve kafirle savaşmaya gider. Bakın cihad etmekten ne kadar üstün. En büyük cihat neden nefiste cihat örnek veriyor. Diyor ki bir kafiri elinde kılıçla öldürürse bir kafir öldürmüş olur. Kendisi ölürse ise şehit olur. Yani Allah yolunda canını feda etmiş olur. Şehitlik mertebesine erer. Büyük cihat ise, şimdi bu küçük cihattır diyor. Şehitler Allah katında çok yüksektir. Ama büyük cihat vardır bir de. Bu nefis ile olan cihattır. Şeytanla cihattır, yalanla cihattır, yeminle cihattır, zina ile cihattır, kötülüklerle cihattır, mal sevgisi, mülk sevgisi, makam sevgisi, para sevgisi, bütün dünyevi sevgilerle cihad edip, bütün hepsini cihadıyla, savaşıyla, mücahedesiyle galip gelip kalbini, kalbinin nurunu Allah'ın tevhidiyle, la ilahe illallah'la, Allah'ın zikriyle kalbine bir nazar ettiğinde Allah ve Resulününden başka sevgi kalmadığı an işte asıl cihat budur. Allah'ın nazargahı kalptir evladım diye Pirimiz Gavsul Azam Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurmuştur. Ya İşte o nefsiyle cihad edenler ahirette Resulullah Efendimizin yanında o mürşitler, mürşidi kamiller, Allah dostları, Allah dostu denir. Allah'ın has dostları denir bunlara. İşte o mübarekler Resulullah'ın cemalinin yanında onun nur cemalini seyredecek. Ve Resulullah Efendimizle beraber Allah'ın cemalini seyredalacaklar. Bu Allah'ın cemalinin yolu, Resulullah'ın rızasının yolu, sahabe efendilerimizin tatbik ettiği, Kur'an'da geçen sırat-el mustakim yolu, nefsi terbiye edip kalbinde Allah ve Resulünün sevgisini, Evliyaullah'ın sevgisini, bütün dünyevi sevgilerden bir adım önde tutup son nefesinde ey kulum, ya eyyetühen nefsül mutmainneh, ey mutmain olmuş nefis, irci'i ila rabbiki radiyeten merziye, sen ondan razı, o da senden razı olarak hadi cennetime gir hitabını duyanların, o insanların nefsidir. Razı olunan nefis. Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. İşte Allahü Teala Hazretleri de diyor ayeti kerimesinde Saf suresi 11. Allah'a ve onun peygamberine iman ederseniz ve Allah'ın yolunda mallarınız ve nefislerinizle cihatta bulunursanız işte bu sizin için çok hayırlıdır. Eğer bilirseniz diye buyuruyor. Yine Süleyman Aleyhisselam Allahü Teala'ya yalvarırken diyor şöyle buyurmuştur. Ey Rabbim, beni gerek bana gerekirse anne babama verdiğin nimetine şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle beni salih kulların arasına kat. Neml suresi 19'da Süleyman Aleyhisselam'ın duasını anlatıyor bize Rabbimiz. Ne diyor? Mükemmel bir dua ya Rabbi. Bu duayı ne olur edelim, olur mu? Unutmayalım bu duayı. Ey Rabbim, beni gerek bana gerekse anne ve babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın işler yapmaya muvaffak kıl. Yani senin razı olacağın işleri yapmaya beni muvaffak eyle ya Rabbi. Rahmetinle beni salih kullarının arasına kat. İşte bu dua, bu Süleyman Aleyhisselam'ın sözü. Bizleri ya Rabbi dostlarından eyle, bizi sevdiklerinden eyle, bizi o evliyalarından, o dostlarının yolunda gidenlerden, o salih kimselerden eyle. Bu duayı da unutmayalım. Neml suresi 19. ayet. Ve Şuara suresi 83'te yine Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Ne demiş Süleyman Aleyhisselam? Rabbim bana hikmet ver, hakikati öğret. Ya Rabbi bana o güzel ilimleri öğret. Bir peygamberin duası bu.
İşte o yüzden nefisle mücahede nedir? Öğrendik mi? Allah'ın izniyle nefisle mücahede insanın kendisini tanıması, günahlardan sıyrılıp ruhun yani benliğini, özünü Allah'ın rızasına kavuşma yolunda kendisini sigaya çekip ibadetlerini, şeriatini, Allah yolunda kulluğunu nefsini terbiye ile beraber tamamen Allah'ın rızası için takvaya ulaşabilmektir. Hani takva nedir, ihlas nedir diyoruz ya. İşte bir insanın ibadetlerini yaparken nefsini de terbiye etme yoluyla ibadetlerini Allah rızası için yapabilmenin yoludur. Evet, bu da güzel bir cümle oldu. Tamam mı? Yani ihlası ve Allah rızası için takva boyutunu kazanabilmenin yolu ancak bir insanın nefsi terbiye etmesinde gizlidir. Allah'ım da cümlemize nasip eylesin inşallah.